Fazla detaylandırmadan dile getirelim dedim. İşte Silahlı Kuvvetler Özel Tazminatı diye bir tazminat var. Bunu kamuoyu tamamen bizlerin de bu tazminatı aldığımızı düşünerek hareket ediyor. Çok güzel maaşlar alıyorsunuz diyor. Ama biz 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olduğumuz için bizim özel bir tazminatımız yok. Bugün bir albay en az alanı ek tazminat olarak diye adlandırılan Silahlı Kuvvetler tazminatı 2100 lira gibi bir para alıyor. Bir kıdemli başçavuş 1.192, yani 1 milyar 192 liraya yakın bir tazminat alıyor. Uzman çavuşlar 792 lira, neredeyse bir asgari ücret kadar tazminat alırken aynı iş kolunda aynı riski taşıdığımız halde maalesef biz kamu görevlilerin 657 sayılı devlet memurları statüsünde olan arkadaşlarımız maalesef bu ücretten yararlandırılmıyoruz. Aynı riskleri birlikte taşıyoruz. Yani işte savaş bölgesi ise savaş bölgelerine mühimmat naklinde şoförler devlet memuru, fabrikalarda üretimde çalışanlar devlet memuru, tugaylarda, tümenlerde kolordu seviyesine kadar, alay seviyesine kadar her yerde bizler çalışıyoruz. Ama ne hikmetse aynı riski taşıdığımız halde aynı ücreti alamıyoruz. Türkiye'de eşit işe eşit ücret talebi zaten bu yüzden dillendirilmiştir. Bu bizim özelimizde var olan bir şey. Tabii bu Türkiye'deki gerçeklerden de ayırt edilemez. Biliyorsunuz son günlerde mecliste artık görüşülerek kabul edilen torba yasasının içerisinde de hiçbirimizin farkına varmadan ya da birçok sendikanın hatta buna bakmadan, yorum yapmadan, değerlendirmeden üzerini kapatıp geçtiği maddeler var. Taşeronlaştırma dediğimiz, işte Soma'daki sıkıntılarla ilgili gündeme getirilerek hayata geçirilmeye çalışan performansa dayalı sistem, <clears throat> özelleştirmenin artık şeyi bırakıyoruz, diğer devlet kurumlarını bırakıyoruz. Silahlı kuvvetlerin içine de çok rahatlıkla girebilecek hale geldiğini görüyoruz. Kamuda çalışan personelin taşeronlara sözleşme karşılığı maaşlarının, aldığı maaşların garanti edilerek 3 yıllık sözleşmelerle taşerona kiralanma sistemi bu torba yasanın içerisinde de yer almakta biliyorsunuz. İş güvencemiz artık kaldırılmak üzere. Bunun mücadelesini yapmamız gerekiyor. Sermaye bize her taraftan saldırırken biz ne gariptir ki sağcı solcu, Alevi Sünni diye kendi örgütlülüklerimizi dağıtıp parçalamaya uğraşıyoruz. Sendikanın herhangi bir siyasi yapısı yoktur. Bunu bahseden sendikalarda yalan söylemektedir. Sadece rant peşinde ve koltuk sevdasında olan sarı dediğimiz iktidara yakın durmaya ya da çıkar amaçlı terör örgütü oluşturmaya çalışan yapılardır. Biz bunları şiddetle reddediyoruz. Sendikalar sınıf örgütleridir ve bulunduğu sınıfa ihanet etmek üzere yaratılmaz. Sınıfına hizmet eder.
Bu performansa dayalı sistem biliyorsunuz arkadaşlar Avrupa'da denendi ve birçok ülkede, Fransa'da, Hollanda'da, hatta Amerika'da bile performansa dayalı sistemlerde yan yana çalışan arkadaşlar ne yazıktır ki birbirlerini artık ispiyon ederek diyelim daha doğrusu biz daha çok çalışıyoruz diyerek ve performansını daha çok göstererek yanındaki arkadaşın işten atılmasına kadar sebep olmuştur. Türkiye bununla tanışmak üzere. Bu tehlikelerin önüne geçmek için sendikaların mutlaka eylem ve güç birliği içerisinde olması inancındayız. Biz bugün SİMED ve ASİMSEN olarak bu gerek dernek olsun gerek sendika olsun bir eylem birlikteliğini başlattık. Umarız bundan sonraki süreçte de diğer sendikalarla, diğer derneklerle, demokratik kitle örgütleriyle bu örgütlenme alanını, mücadele alanını genişleterek hep birlikte hedefe ulaşırız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum toplantımıza katıldığınız için.